Şu anda altmış yetmiş bin kişi göçük altında. Binlerce insanımız acı çekiyor. Biz neyi konuşabiliriz, nasıl konuşabiliriz? Onu doğrusu pek kendim anlayamıyorum. Acaba bütün millet yöneticiler olarak konuşmalı mıyız, utanmalı mıyız, kızarmalı mıyız? Ne yapmalıyız gerçekten bilmiyorum. Şimdi bizim ülkemizde, yani Türkiye Cumhuriyeti'nde depreme karşı bilinmeyen, söylenmeyen, kendi kendimize itiraf edemediğimiz hem halk olarak hem yönetim olarak bir strateji var. O da depremi konuşmamak, sanki tabu. Ay konuşmayın, korkuyorum. Nereden çıktı şimdi bu konu? Duymayalım, etmeyelim. Huzurumuz kaçmasın. Bu strateji maalesef bu ülkenin yöneticilerinde de vardı uzun zamandan beri. Hele bir deprem olsun, depremi konuşmayın. Depreme, yani deprem gelmeden önce gündeme de gelmez. Deprem olduktan sonra biz çizmelerimizi çekeriz, sahaya gideriz. İşte Türk hükümetleri, devleti büyüktür, sizi aç bırakmaz, susuz bırakmaz. Her şeyi yaparız, karnınızı doyururuz, geçici konutlar, sürekli konutlar yaparız. Dolayısıyla yara sararız. Bu strateji yara sarma edebiyatı, yara sarma. Bu strateji son derece çağ dışı bir strateji. İnsanına önem vermeyen bir anlayışın geliştirdiği bir strateji. Deprem bizim elimizde değil, öyle oluyor. Ne yapalım? Ama olduktan sonra da biz gücümüzü gösteririz. Halbuki bilgi toplumlarında, bilimin ışığı altında yürüyen toplumlarda ve bilim gücüyle yönetilen toplumlarda böyle bir strateji yok. Bu strateji Nasrettin Hoca'nın dediği gibi, yaptığı gibi.